Geçmiş olsun. Hastamızın nesi var? Durumu niye kritik?
Bugün 28. gündür daha gözünü açmamış.
Allah Allah. Bilinç kapalı. Allah şifa versin. Allah yardımcınız olsun. Bir ihtiyacın olursa haberim olsun. Gönderirim diyoruz işte.
Biz de sizden dua bekliyoruz.
He?
Biz de sizden dua bekliyoruz.
Allah şifa versin. Hastamızın durumu nedir?
Hastamız yaralı.
Yaralı mı? Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür hamdolsun. Çok şükür. Sizler de iyi misiniz? Hastamız aynı mı?
Yok.
Bir de kanaması var.
Dün akşam bir de kanaması yaptı.
Durumu
Valla şu anda iyidir.
İyi. Allah şifa versin. Allah razı olsun. Sizler
Daha hayırlısı Cenab-ı Allah onu etsin.
Amin. Amin.
Hayırlısı, şerlisi olmaz. Her şeyin hayırlısı Cenab-ı Allah hayırlısını verir.
Aynen. Amin.
Ona da dua edelim.
İnşallah güzel olur.
Ben de öyle düşünüyorum. Allah hakkımızdan hayırlısıyla güzel bir şekilde kazanmayı nasip etsin.
Amin.
İhtiyacınız var mı?
Yok. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Peki, hayırlı günler. Allah şifa versin. Allah razı olsun. Bir ihtiyacınız neyiniz var? Peki, geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Ben tanıyorsun. Muhtarım orada. Peki, Allah razı olsun.
Bu taraftan gireceğiz.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Sağ ol, sağ ol.
Her yerinde ne yapalım? Girmesek de buraya sokakta dolaşmak var. Oylarımızı alabilecek miyiz?
Tabii ki.
Evet. Kızım, veriyor mu?
Her zaman sizinleyiz başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah sizi korusun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağlık diliyorum, mutluluklar diliyorum.
Farklı bir zamanda kahve içmeye de bekleriz.
He?
Farklı bir zamanda kahve içmeye de bekleriz.
Gelirim inşallah. Yani böyle bir ortamda kahve içmek o kadar güzel olur ki.
Tabii ki bekleriz, ne demek.
Peki.
Şerefle.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Selamünaleyküm.
Selam başkanım.
Nasılsınız?
Vallahi
Yani çoluk çocuk
ben
bir tane var.
İnşallah başarılı.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sağ olun. Sağ olun. Selamünaleyküm. Gelin bakalım 2 dakika.
Sizde bir şikayetimiz yok, çok şükür.
Eksiğimiz varsa söyleyin.
Biz eksiğimiz çok fazla bir şey yok. Yani nedir? Sahada her zaman görüyoruz sizi. Farklı bir şeyler yapabileceğiz de biliyoruz.
Allah daha ziyade etmesin.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz başkanım.
Genelde abi. Burası sadece gençliğe hitap ediyor. Bana göre değil herhalde.
Size göre de var başkanım.
Ben giyemem ya, korkuyorum.
Takım elbiselerimiz var, tek ceketlerimiz var.
Başka bir zaman, geniş zamanda gelirim bakarım inşallah.
Olur, bekleriz başkanım.
Almıştım sizden ya.
Evet, en son bir takım elbise vermiş.
Ha, en son geldik buradan aldık.
Evet başkanım.
Şimdi
AK Parti'nin yeri var. AK Parti'nin var ya, kendi yerinde var.
ayak bırakıyorlar mı kimseyi?
Çok seviyorlar işimi o yüzden.
Ne zannediyor başkanım ya?
Ben de işimi çok seviyorum. Kalıyoruz.
Çok iyi ya.
Aynen.
Urfa'yı da seviyorlar.
Urfa'yı seviyor musunuz? Son yaptığımız böyle değişiklikler falan fark ettiniz mi? Köprüler, kavşaklar. Epey değiştirdik, ışıklar. Sana bir hediye ver, daha da alayım. Getir bakalım. Paket kucağında. Boşuna seçilmiyor ha bunlar.
Doğrudur.
Evet. Babası rahmetli bizim dostumuzdu. Bir eksiğimiz, bir gediğimiz varsa tamamlayalım. Peki, teşekkür ederim. Hoş geldin. Ben de Malatya'da kaldım 3-4 gün. Kızlarım ne yapıyor, iyi mi?
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah sizleri korusun, Allah muhafaza etsin, güler yüzü daim etsin, mutluluklar nasip etsin. Peki, Ramazan mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.